Evet arkadaşlar, şimdi size örüntünün ne olduğunu anlatacağım. Örüntü demek belli bir sıraya göre mesela renklerin, şekillerin, nesnelerin sıralama şekli. Mesela ben size örnek olarak bir göstereyim. Mesela bir tane sarı, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, bir tane de mavi. Ben bu sıralamayı bozamam. Çünkü bu sıralama her zaman böyle geçmeli. Mesela bir tane tam sarı, sonra bir tane daha kırmızı, bir tane daha mavi ve bir tane daha beyaz. Bu mesela benim örüntüm. Bunu hiç bozamayız. Sonra size başka bir örüntü göstereyim. Hmm, mesela iki tane mavi, iki tane sarı, iki tane beyaz ve iki tane kırmızı. Bu gene benim örüntüm ama hiç bozamayız. Çünkü bunu böyle sıraladığımızda mesela maviyi pembe yerine değiştiremeyiz. Çünkü o zaman örüntü olmaz. Hemen devam edelim. Bakın mesela bunu bu kırmızı da bitiyor. Mavi ile başladığımızda tekrardan böyle başa dönüyor. Hemen buradan bir tane sarı alalım. Kırmızı. Dur. Hemen beyazımızı koyalım. Ve kırmızı. Bakın arkadaşlar, bu da bir örüntü.